Mezarlığa hoş geldiniz.
Alev Gölpınar, 28 yaşında. Bu kadın uzun süredir belli ki şiddet görüyor. Mutlaka bir yerlere başvurmuş olmalı. Nefise Keskin. Bu kıza ait her türlü bilgiyi gün doğmadan masamda isterim.
Emredersiniz.
Başkomiserim.
Arabanı olay yerinde içinde yaktığın kadınla birlikte buldum.
İlayda Pınar. Kendine yeni bir hayat kurmaya çalışmış. 4 oldu.
Daha da artıyor Serdar. Anlat ne oldu? Nilüfer Stein, 35 yaşında. Daha önce karısıyla niye boşanmış?
Boşanmamış. Kadın 6 sene önce kaybolmuş.
Bir katili yakalayacağım diye adamla randevuya çıktın Önem.
Biz bunu operasyon diyoruz Feriha'cığım.
Feriha teyze!
Sude. Geliyor. Pardon, özür dilerim Sayın Emniyet Müdür Yardımcım. Beni fena halde oyuna getirdiniz efendim. Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ben Başkomiser Önem Özülkü. Kadın olmamın mesleğimle bir alakası yok.
Bizden daha güçlüler ve yapacak bir şey yok.
Ne yapayım lan ben sana?
Her Allah'ın günü kızımın dosyasına baktım.
Ulan kafayı yiyeceğim ya. Şu işe bak.
Elinize sağlık başkomiser.
Arkadaşlar hepinizi tebrik ediyorum. İlk vakamızı başarıyla bitirdik. Hepinize teşekkür ederim.